Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz videoma geçiyorum. Yaman ve Seher'in evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca dizimizin tüm heyecanıyla devam etmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman ve Seher'in evliliği gerçek olacak mı? Seher'i bekleyen büyük tehlike ne? İkbal kaybolan dosyaları bulacak mı? Zuhal'in sonu gelecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher ve Yaman evlenip çok mutlu olacak. Çünkü çiftimiz birbirine sırılsıklam aşık olmuş durumdadır. Ama Seher'in hayatı ciddi bir tehlikeye girebilir. Nedeni de Zuhal'in akli dengesini iyice yitirmesidir. Zuhal Yaman'ın Seher'le evlendiğini görünce onu öldürmeye çalışacak. Bunun sonucunda da Seher'i düğün gününde öldürmeye yeltenebilir. Ama Zuhal planlarında başarısız olacak. Çünkü Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak ve Yaman artık Zuhal'e haddini bildirecek. Yani Zuhal yaptıklarının cezasını en ağır biçimde ödeyecek. Ayrıca şimdilik Yaman ve Seher birbirine duygularını itiraf edemeyecek. Ama bu durum onların aşkına bir zarar vermeyecek. Hatta Yaman ve Seher'in aşkı daha da güçlenecek. Bundan sonra Yaman ve Seher evlendiği için daha da yakınlaşacak. İlerleyen bölümlerde de çiftimizin evlilikleri gerçeğe dönüşecek. Yani artık çok güzel günler başlıyor. İkbal de Zuhal'e yapılanları görünce bu durumu kaldıramayacak. Bu yüzden İkbal dosyaları bulup hemen Yaman'a vermeye çalışacak. Artık İkbal ne pahasına olursa olsun bu yoldan geri dönmeyecek. Hatta İkbal Yaman'ın gözünü o kadar boyayacak ki sonunda kendisini Yaman'a inandırmayı başaracak. Eğer Yaman bu sahte kanıtlara güvenirse büyük bir hataya düşecek. Çünkü Seher'i yapmadığı bir şeyle cezalandırarak ona haksızlık yapmış olacak. Seher ise Yaman ve Yusuf için mücadele edecek ve asla pes etmeyecek. Bundan sonra Seher'in mücadelesine şahit olacağız. Ayrıca Seher koşulsuz bir şekilde şimdiye kadar Yaman'a güvendi. Yaman'ın da aynı çabayı Seher için göstermesi gerekiyor. İbrahim ve Kara arasında yaşananlar onları daha da yakınlaştıracak. Çünkü Kara İbrahim'in tatlı hareketlerinden hoşlanacak. Bunun üzerine Kara İbrahim'e bir şans verecek. Hatta bu birlikteliği gören Ali de Kiraz'a duygularını itiraf etmek isteyecek. Yani yakında Ali ve Kiraz birlikteliği de başlayacak. Seher en son Selim'in yanına gitmişti. Son ana kadar Selim'in kendisini kandırdığını anlayamadı. Seher şimdilik Selim'den uzak duracak. Ama Seher bu olayların arkasında kim olduğunu çözemeyecek.
Ayrıca Seher'in fotoğraflarının çekilmesiyle onu çok büyük bir tehlike bekliyor. Çünkü Yaman bu fotoğrafları görünce Seher'in kendisini aldattığını sanacak. Şimdiye kadar Yaman asla Zuhal'e güvenmedi. Hatta Yaman Zuhal'e hakaretlerde bulundu. Ama Yaman sahte kanıtlar ve fotoğrafları görünce ne yapacağını bilemeyecek. Yaman bu olayların sebebini Seher'e sorunca Seher tüm bunların iftira olduğunu anlatacak. Ama Seher'in elinde hiçbir kanıt olmadığı için Yaman ona güvenmeyecek. Bu olaylardan sonra Seher ve Yaman'ın arası bozulacak ve Yaman Seher'i terk edecek. Seher de büyük bir yıkım geçirecek. Çünkü Seher Yaman'ı canından çok sevmektedir. Bu yüzden Seher için bu ayrılık dayanılmaz bir hale gelecek. Selim, Seher'in yıkıldığını görünce hata yaptığını düşünecek. Selim vicdan azabıyla yaşayamaz hale gelecek. İkbal gerçekleri anlatmasına engel olsa da Selim tüm gerçeği ortaya çıkaracak. Tabi bu gerçeklerin ortaya çıkmasıyla İkbal'in hain olduğu da ortaya çıkacak. Artık tüm dengeler alt üst olacak. Ve Yaman İkbal'e unutamayacağı bir ceza verecek. Yani İkbal'i daha zorlu günler bekliyor olacak. Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Yaman Seher'den af dileyecek. Seher ilk başlarda Yaman'ı affetmeyecek ama sonradan Seher Yusuf için Yaman'ı affedecek. Artık Yaman ve Seher için güzel günler başlıyor. Kiraz ve Ali arasındaki bağ da çok güçlenecek. Şimdilik aşklarını bakışmalarla gösterseler de yakında Ali duygularını itiraf edecek. Bunun üzerine Kiraz ve Ali sevgili olacaklar. Sultan Hala da artık bu birlikteliği kabullenecek. İkbal'in son oynadığı oyun yüzünden Yaman iyice şüphelenecek. Onların amacı Yaman ve Seher'i birbirinden uzaklaştırmaktır. Ama İkbal ve Zuhal planlar yaptıkça çiftimiz daha da birbirine yakınlaştı. Tabi bu durumda Zuhal'in moralini daha da bozdu. Bu yüzden Zuhal artık akli dengesini tamamen yitirdi. Ayrıca tüm bu olaylara rağmen Yaman ve Seher'den sürpriz bir haber gelecek ve Yaman ile Seher evliliğini gerçeğe dönüştürecek. Yani bundan sonra hem Seher'i hem de Yaman'ı güzel günler bekliyor. Ama güzel çiftimizi bazı zorluklar da bekliyor. Çünkü İkbal sahte kanıtları Yaman'a verecek. Eğer Yaman İkbal'e güvenirse aşkları ciddi bir zarar görecek. Bunun sonucunda da Seher ve Yaman ayrılmanın eşiğine gelecek. Ama sonradan Yaman gerçekleri araştırınca bu olayları yapanın Zuhal olduğunu sanacak. Bu yüzden Yaman Zuhal'e unutamayacağı bir ders verecek. İkbal ise Zuhal'in yanında durmayacak ve kendi düzeninin bozulmaması için onu gözden çıkaracak. Yani İkbal amaçlarına ulaşabilmek için her şeyi meşru görecek. Bundan sonra Zuhal diziden ayrılacak. İkbal ise hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranacak. Ama yakında onun da gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Yaman onu da hayatından çıkaracak. Çünkü İkbal yaptığı kötülüklerin cezasını çekmelidir. Yakında Kiraz ve Ali sevgili olacaklar. Çünkü ikisi de birbirini seviyor ve çiftimiz birbirinden ayrı kalamayacak.
Bunun üzerine Ali ve Kiraz'ı güzel günler bekliyor. Yani bizleri daha heyecanlı bölümler bekliyor olacak. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher Selim'in yanına giderek büyük bir hata yaptı. Çünkü en son Selim Seher'e sarıldı ve İkbal'in adamları onların bu fotoğrafını çekti. Yakında İkbal bu fotoğrafları Yaman'a verecek. Yaman Seher'e güvense de bu fotoğraflar Yaman'ın güvenini sarsacak. Çünkü Yaman, Seher ve Selim'in yakın hallerini görecek ve Yaman Seher'in kendisini aldattığını düşünecek. Yani şimdiye kadar Yaman Seher'e güvendi ama Selim'le olan fotoğraflar Yaman'ı derinden sarsacak. Çünkü Yaman Seher'i canından çok seviyor ve Yaman Seher'in kendisine yalan söylediğini düşünecek. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü Yaman Seher'den uzaklaşacak. Hatta Yaman Seher'e hakaretlerde bulunup onun kadınlık gururunu kıracak. Yaman ve Seher aynı odayı paylaşan ve birbirleriyle konuşmayan iki çifti canlandıracak. Bir süreliğine Yaman ve Seher'in arası bozuk olacak. Ama hiçbir gerçek gizli kalmayacağından yakında tüm gerçekler ortaya çıkacak. Yaman gerçeklere ulaşınca büyük bir hata yaptığını anlayacak. Bunun üzerine Yaman Seher'den af dileyecek. Ama Seher bir süreliğine daha Yaman'ı affetmeyecek. Seher Yaman'a kızgın davransa da sonradan pişman olacak. Çünkü Seher Yaman'ın kötü bir insan olmadığını görecek. Bu yüzden Seher Yaman'ı affedecek. Ardından Yaman Seher'e daha da yakın davranmaya başlayacak. Çünkü Yaman artık tamamen pişman olmuş durumda. Bu yüzden Seher ve Yaman daha da yakınlaşacak ve aralarında güçlü bir bağ oluşacak. Yaman ve Seher'den bir sevindirici haber daha gelecek. Bunun üzerine Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Tabi İkbal bu habere sevinmeyecek. Hatta onları ayırabilmek için yine kötü planlarına devam edecek. Ama İkbal ne yaparsa yapsın Yaman ve Seher'i ayıramayacak. Çünkü Yaman ve Seher'in arasındaki güçlü bağı kimse bozamaz. İkbal'in planları ise boşa çıkacak ve bu planlar Yaman ve Seher'i birbirine daha da yakınlaştıracak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'e güveniyor. Bu birlikteliği gören İkbal sinirden çılgına dönecek. Çünkü Kırımlı mirasına sahip olamayacağını düşünecek. Peki sizce Yaman her şeye rağmen Seher'in yanında duracak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolar için kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.